Sualtı Arkeoloji Araştırma Enstitüsü'nün çalışmalarını birlikte görüntüleyeceğiz. Şu anda Merkez Müdürü e, sevgili Hakan Eriz Hocam'la birlikte dalışa başlıyoruz ve Hakan Hocam'a soruyorum. Evet hocam, bugün neler göreceksiniz?
Şimdi Kültür ve Turizm Bakanlığımızın izinleriyle Akdeniz Üniversitesi olarak Antalya ve Mersin illeri kıyılarında arkeolojik sualtı araştırmaları yapıyoruz. Şu an Finike kıyılarındayız. Finike'de daha önce belgelediğimiz batıkların son iki sene üzerinde bir değişiklik var mı? Onları kontrol edeceğiz. Yeni batıklar araştıracağız. Yeni arkeolojik eserler belgeleyeceğiz. Yani hem bildiğimiz batıkların üzerine inip üzerinde bir etki, herhangi bir hırsızlık, herhangi bir çapa benzeri bir bozulma var mı bunu anlayacağız. Aynı zamanda da varsa yeni batıklar daha önce görülmemiş, onları inceleyeceğiz.
Evet, peki o zaman iyi dalışlar diyorum, birlikte dalalım.
Teşekkür ederim hocam.